Bir halk otobüsünün kırmızı ışıkta duran belediye otobüsüne arkadan çarpması sonucu halk otobüsü içerisinde bulunan 9 yolcu yaralandı. Kaza akşam saatlerinde Şehitkamil ilçesi İstasyon Caddesi üzerinde meydana geldi. İddia göre Mehmet Ekerbiçer idaresindeki halk otobüsü, kırmızı ışıkta bekleyen Özer Bük kontrolündeki şehir içi yolcu taşımacılığı yapan belediye otobüsüne arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle halk otobüsünde bulunan yolcular araç içerisine savrularak yere düştü. Olay yerine gelen sağlık ekipleri meydana gelen kaza sonucu yaralanan 9 yolcu ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. İlk müdahalenin ardından yaralılar ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.